Ne yapacağız? Mobizen'de size bir şey göstereceğim. Video bitmezse deneyeceğim. Ve bitiyormuş. O yüzden gösteremeyeceğim. O zaman şimdi YouTube'umuza giriyoruz ve size bir şey diyeceğim. Şu videomu attım. 3 gün önce de kolum kırıldı yazmış. Şimdi video atmayı göstereceğim size. Eğer YouTube kanalınız varsa zaten en üstte çıktığınızda şurada bir kamera işareti görüyorsunuz. Sağda en aşağıda basın buna. Video yeri gözükecek. Şunları ben kötü videolarımda bunlar bok oldu. Gördüğünüz gibi Mobizen'den çektim bunları, ilk çektiğim videolar. Çünkü niyeyse böyle çekildi. Dedim ya ana ekranım böyle olmuştu. Sonra şunu yükleyelim. Bunları ben ters mi çekmişim? Ne düz, tamam. Başlık koyalım. Ne koyalım? Başlık. Bu yeni çektiğim video. Video üstüne video çekiyorum. Yani hazırlama videosu. Kırkalops oynamıştım. Şimdi ne yapacağız? Kırkalops oynamıştım. Orada efsane bir şey olduğunu adını koyacağım. Bunu koyunca sonra size göstereceğim. İlk facecam'le videom işte. Videoyu daha yüklemedim. Şöyle göstermeyeyim. Şöyle şunu şuraya koyayım. Tamam. Şimdi videoyu yüklemek istiyorsanız ilk önce biraz şey yapalım. Editlemiş gibi şeyler yapalım. Şeyi şuraya aldım. Şuna basıyorsunuz. Ben çok ışınlamayı seviyorum. Genel ışınlama yapıyorum ben. Ha, çekici oluyor. Değişik bir şey oluyor. Şöyle ışınlama oluyor. Şu çizim. Şöyle bakın. Korkunç böyle. Siyah beyaz böyle. Sepya böyle. Belgesel böyle. Gün doğumu böyle. 8M böyle. Işınlama şöyle. Zaten gördüğünüz gibi. Ben en çok ışınlamayı seviyorum. O yüzden ışınlama yapacağım. Yükle diyorum. Oldu, yükledim. Bir dakika önce de şunu atmışım. 3 dakika önce şunu. Şunu 4 gün önce attım. Barkın'la birlikte 40 şey blok strike çekmiştik. Şunu ablamla birlikte çektik. Şu Ertuğrul'la çektik. Buna ses gelmemişti biliyorum. Hatta gelin izleyelim.
Gördüğünüz gibi sadece mırıldanma sesleri geliyor. Bir de ben birinci olmuştum. Bakın göstereyim. Birinci olmuştum ama. Ha, şuram yok, birinci olmamışım bunda. Bunda değildi o zaman. Bunda dördüncü olmuşum. Başka bir tanesinde birinci oluyorum. Bunda herhalde birine birinci oluyorum da. İşte P1 çok güzel. Ben P1 çok seviyorum. Böyle birkaç video yükledim. Diğer kanalımı da göstereyim size. Diğer kanalım, bu kanalımı zaten yanlışlıkla açtım. Benim şarjım da kaç benim? Şarjım azdı benim bayağı. Neyse dur. Şunu görmeyin. Lütfen görmeyin. Tamam. Bunları izliyor olabilirim. Tamam, izliyor olabilirim yani. Ne kızıyorsunuz? Şöyle yapalım. Ha, şu. <laughs> Bu. Tamam, bir ay önce olabilir. Ben diğer kanalı yanlışlıkla açtım yani. İlk videom. O zaman yazlıktaydık. Saçımı kestirmiştim. Çok sıcaktı. Annem istedi aslında, ben değil. Ben kendimi tatmamışım. <laughs> Ne küçük görünüyorum. <laughs> Gülmeme challenge yapsak dayanamazdım yani. Kutudan ne çıkacak? Hadi gülmeme challenge yapalım. Orada bir şey görmüştük. Ne görmüştük hatırlamıyorum. Beren bir şey demişti. <laughs> Ablam delirdi. Gördüğünüz gibi karabiber çıktı bana. Bana hep çok kötü şeyler çıkıyor. Bir kere kiraz mı ne çıkıyor? Yok, kiraz değil. Çikolata çıkıyor herhalde. Bu videodan sonra çok hapşırdım ben. Boğazına yapışıyor karabiber. Maya jelibon çıkmıştı herhalde ablama. Jelibon. Ablamın da jelibon alerjisi var. Bir saniye, ben dönüyorum. Döndüm arkadaşlar. Bir arkadaşım beni dışarı çağırdı. Ben hayır dedim. Çok kolum kırık. Bilmiyor. Yani yeni gelmişti o da. Burada 4-5 kere video çekmeyi denemiştik. Çikolatanın hepsini yedim.
Bir de kuzenime yeni aldım size. Ben hala kuzenlerimin evindeyim. Burası çok sıkıcı. Mecburen buraya gelmek zorunda kalıyorum ben. Annemden çünkü yok. Şarjım da çok az ya benim. Bakayım şunu. Neyse. Benim birazdan biter herhalde. Ben bu videoyu bitireyim en iyisi. Arkadaşlar bu videoyu da burada bitirelim. Görüşürüz. Bay bay.